Evet, merhaba kıymetli gençler. Bugünkü dersimizde katıların genel özelliklerini ve katı çeşitlerini hep beraber işleyeceğiz. Öncelikle daha önceki derslerimizde de anlattığımız şekliyle katıların genel özelliklerine bakalım. Tanecikler arasındaki boşluklar azdır. Maddenin en yoğun halidir. Su ve bizmut gibi bir takım istisnalar olmak koşuluyla. Belli şekilleri vardır, belli hacimleri de vardır. Sıkıştırılamazlar ve akışkan değildir katılar. Maddenin en düzenli halidir. Maddenin en düşük enerjili hali katı halidir. Tanecikleri sadece titreşim hareketi yaparlar. Tanecikler arasında çekim kuvvetleri gazlara göre ve sıvılara göre daha fazladır. Taneciklerin potansiyel enerjisi diğer hallere göre daha düşüktür. Sıcaklıkla genleşebilirler ve hacimleri değişebilir. Şöyle gösterebiliriz. Arada boşluklar az olacak şekilde istiflenmiş, en düzenli hal, en kararlı hal, belli bir şekli var, belli bir hacmi var, sıkıştırılamıyor zaten birbirine çarpar halde. Akışkan değil, en düzenli hal, en düşük enerjili hal, sadece titreşim yapıyorlar. Çekim kuvvetleri diğer hallere göre fazla. Taneciklerin potansiyel enerjisi oldukça düşük, sıcaklıktan etkilenebilir haldedir katılarımız kıymetli gençler. Ve biz katıları en başta iki temel gruba ayırıyoruz. Kristal katılar ve amorf katılar olmak üzere. Daha sonra da kristal katıları kendi içerisinde iyonik kristaller, moleküler kristaller, kovalent kristaller ve metalik kristaller olmak üzere bölümlere ayıracağız. Şimdi hemen amorf katılar kimlerdir? Onlardan başlayalım. Amorf katılar belli geometrik şekilleri olmayan katılardır. Atom, iyon ve moleküller rastgele yığılmıştır. Gelişi güzel, düzensiz bir istiflenme söz konusudur. Amorf katılar serttir, diğer katılar gibi serttir ve diğer katılar gibi sıkıştırılamazlar. Amorf şekilsiz anlamına gelen bir kelimedir. Amorf maddelere örnek olarak bizler cam, lastik, plastik ve tereyağını verebiliriz. Bunların belli erime sıcaklıkları yoktur. Isıtıldıklarında ilk önce yumuşayıp hamur kıvamını alırlar. <clears throat> Daha da ısıtılırlarsa akıcılık kazanmaya başlarlar. Yumuşamaya başlama sıcaklığına camsı geçiş sıcaklığı adı verilmektedir. Yumuşakken şekil verilmektedir. Soğuyunca da moleküller arası bağları daha da koyulaşmakta, daha da artmakta.
Böylece katı bir hal almaktadır. En önemli özelliklerden bir tanesi mesela camın özelliği. Camı ısıttıkları zaman cam yavaş yavaş işte yumuşamaya başlıyor. Cam yumuşakken cama şekil veriyorlar. İşte bardak şeklini falan veriyorlar ya da bir süs eşyası şeklini veriyorlar. Daha sonra soğumaya bırakıyorlar ve soğutulduğu zaman bizim kullandığımız eşyaların halini almış oluyor. Sert yapısını almış oluyor. Sayıları oldukça az. Tekrar söylüyorum. Cam, lastik, plastik, tereyağı gibi maddeler buna örnek olarak, amorf katılara örnek olarak gösterilebilmektedir. İkinci olarak kristal katıları işleyeceğiz. Biliyorsunuz kristal katıları biraz önce dörde ayırdık. İyonik kristaller, kovalent kristaller, moleküler kristaller ve metalik kristaller olmak üzere. Bakalım kristal katıların kendi içindeki genel özellikleri nelerdir? Amorf katılar gibi belli geometrik şekli olmayan katılar değil bunlar. Bu katılarda belli bir geometrik şekil söz konusudur. Belli geometrik şekile göre birbirlerinin üstüne istiflenmektedirler. Kararlıdırlar, sıkıştırılamazlar, sert maddedirler. Sayıları amorflara göre çok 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 fazladır. Doğadaki katıların çoğu kristal katıdır. İyonik, metalik, kovalent bağ, Van der Waals bağları ya da hidrojen bağları içerebilirler. Şimdi gelelim şuradan, hemen tekrar söylüyorum. Kristal katılarımız dörde ayrılıyor. İyonik kristaller, kovalent kristaller, moleküler kristaller ve metalik kristaller. Tek tek işleyelim hemen. İyonik kristaller kimlerdir? İyonik bağ içeren anyon ve katyonların çekimine bağlı katılardır. Biliyorsunuz metaller elektron verme eğilimindeydi. Mesela kalsiyum, kalsiyum artı 2 oluşturmak istiyordu 2 elektron vererek. Mesela oksijene bakalım. Oksijen de dışarıdan 2 elektron olarak oksijen eksi 2'yi oluşturmak istiyordu. Dolayısıyla kalsiyumun verdiği 2 elektronu oksijen alıyordu. O zaman da kalsiyum oksit gibi iyonik bağlı bileşikler, biri metal biri ametal, metalin verip ametalin elektronu almasıyla katyonla anyon arasında iyonik kristaller ne yapıyor? İyonik bağlı bileşikler ya da iyonik kristaller oluşturmaktadır. İşte iyonik bağ içeren maddelere aslında iyonik kristal adı verilmektedir. Anyonlar genellikle katyonlardan daha büyüktür. Çünkü anyonlar elektron alıyorlar. Elektron aldıkları zaman da atom hacimleri büyümüş oluyor. Anyonlar daha büyük olduğu için anyonların arasında bir takım boşluklar oluşuyor. Anyonların arasında oluşan boşluklara da katyonlar yerleşiyorlar. Böylece anyonlarla katyonlar arasında iyonik çekim gücü oluşmuş oluyor ve aradaki bu çekim gücü onların birbirlerine istiflenmesini, birbirlerinin bir kristal örgü oluşturmasını sağlıyor. Böylece bunların yapıları yüklerine ve yarıçaplarına bağlı bir şekilde devam etmiş oluyor. Zıt yükler arasındaki çekim fazla olduğu için de bu iyonik katılar, iyonik kristaller hem serttirler, yani çekim kuvvetleri yüksek olduğu için tam zıt yükler, anyonlar ve katyonlar birbirini güçlü bir şekilde çektiği için hem serttirler hem de erime kaynama noktaları oldukça yüksektir.
Katı iken elektriği iletmezler. Katı haldeyken tuzlar kastediyoruz iyonik kristallerden. Biraz da tuzları kastetmiş oluyoruz. Katı haldeyken elektriği iletmezler fakat eritilip de sıvı hale getirilirse içerisinde anyon ve katyon bulundurduğundan elektriği iletmeye başlarlar. Yine suyun içerisine atıldıklarında anyon ve katyonlar suyun içerisinde bağımsız hale geçtikleri için sulu çözeltileri elektrik akımını iletmektedir. Demek ki iyonik kristaller katı iken elektriği iletmez ama eritildiklerinde ve sulu çözeltileri hazırlandığında elektriği iletirler. Örgü yapıları bulunmaktadır ve birim hücrelerden oluşmaktadırlar. Şurada örneklemeye çalıştık. Mesela bir tane atomumuzu 8 tane diğer atomdan sarıyor. Daha sonra onların bir tanesini yine 8 tane diğerinden sarıyor. Bu şekilde birim hücreler halinde ilerleyen bir kristal örgü yapı göstermektedirler. Ya da işte bir anyon, bir katyon, bir anyon, bir katyon şeklinde dizilerek bu şekilde istiflenerek kristal bir yapı göstermekte, sağlam bir kristal yapı göstermektedirler. Bu kristal yapı içerisinde net bir katyonla net bir anyon birbirine zıt çekim gücü uygulamaktadır. Bu çekim gücü de yüksek olduğundan ötürü erime noktaları, kaynama noktaları yüksektir. Kendileri serttir. Genellikle kırılgandırlar. Belli şekilleri vardır. Belirli hacimleri vardır. Moleküller ya da atomlar arası çekim güçleri oldukça kuvvetlidir ve iyonik bağ içermektedirler. Metallerle ametaller arasında yapılan bağlar genellikle bu bağlardandır. Örneğin sodyum klorür, magnezyum klorür, çinko sülfür, lityum florür, kalsiyum oksit, kalsiyum klorür gibi bir metalden bir ametalden metalin elektron verip katyon haline gelmesi, ametalin de elektronları alıp anyon haline gelmesiyle katyonla anyonun birbirini çekmesiyle birim hücreler kristal örgü yapı ya da iyonik kristal ne yapmaktadır? Oluşmaktadır kıymetli gençler. Bir nevi tuzları kastediyoruz iyonik kristallerle ya da iyonik bağlı bileşikleri daha önce işlemiştik. İyonik bağlı bileşikleri kastediyoruz. Şimdi ne işleyeceğiz? Şimdi de moleküler kristalleri hep birlikte işleyeceğiz. Moleküler kristal katıları hep birlikte işleyeceğiz. Molekülleri arasında bu sefer iyon bağı değil de moleküller arasında dipol-dipol etkileşimi, Van der Waals etkileşimi, London kuvvetleri veya hidrojen bağı bulundururlar. O zaman moleküler kristaller molekülünün içinde kovalent bağ bulundurur. Fakat bir molekülle diğer molekülün arasında dipol dipol, London kuvvetleri ya da hidrojen bağı bulundururlar. Moleküller arasında zayıf etkileşimler bulundurduklarından ötürü iyonik katılara göre bunlar kıymetli gençler daha düşük erime ve kaynama sıcaklığına sahiptirler. Mesela iyonik katılardan oda sıcaklığında gaz olanlara rastlanılmaz. Fakat moleküler kristallerden oda sıcaklığında gaz olan çoktur. Mesela azot olsun, oksijen olsun, karbondioksit olsun erime kaynama noktaları düşük olduğu için hep oda sıcaklığında gaz halinde bulunmaktadırlar. Demek ki moleküller arasında dipol dipol, London ya da hidrojen bağı gibi zayıf etkileşimleri bulundurdukları için erime ve kaynama noktaları düşüktür iyoniklere göre. Yine içlerinde anyon ve katyon bulundurmadıkları için ısıyı ve elektriği iletmiyorlar.
Kolayca hal değiştirebilirler erime kaynama noktaları düşük olduğundan. Ayrıyeten hepsi için serttir diyemiyoruz. Çünkü moleküler kristallerden parafin ve naftalin gibi yumuşak olanlar bulunmaktadır. Şimdi inceleyecek olursak moleküler kristalleri, mesela I2, Cl2, O2, oksijen yani azot gazı, karbondioksit gazı yine CCl4 karbon tetraklorür gazı, C4H10 bütan gazı gibi bir takım gazlar. Bunlar da London kuvvetleri etkindir. Çünkü bunların hepsi apolar moleküldürler. Apolar molekül oldukları için de London kuvvetleri bu moleküllerde etkindir. H2O, NH3, HF, hidroflorik asit, C2H5OH yani OH içeren alkoller, CH3COH, COOH, karboksil asit diyoruz bunları, asetik asit ya da karboksil asitler diyoruz. Bunlar da hidrojen bağı içeren moleküler kristallerdir. H2S, HBr, HI, SO2 kükürt dioksit, azot dioksit, HCl hidrojen klorür gibi olanlar ise dipol-dipol etkileşimi içeren moleküler kristallerdir. Demek ki moleküler kristallerde London kuvvetleri de etkin olabilir, hidrojen bağları da etkin olabilir, dipol-dipol etkileşimleri de etkin olabilir. Fakat molekülün içinde kovalent bağ var. Bir molekülle öbür molekülün arasında bu zayıf etkileşimler olacak. O zaman moleküler kristallerimiz oluşmuş oluyor. Erime kaynama noktaları pek yüksek değil. Kolayca hal değiştirebilirler. Isı ve elektriği iletmezler. Parafin, naftalin gibi yumuşak olanları var. Molekülün içinde kovalent bağ içerirken moleküller arasında London hidrojen bağı ya da dipol-dipol etkileşimlerini içeren moleküllerdir bunlar. Daha sonra bir de neyimiz var? Kovalent kristallerimiz var. Yine bunların sayısı az, kovalent kristallerin sayısı. Akılda tutabileceğiniz kadar kovalent kristal vardır hemen hemen. Peki kovalent kristallerin biraz önceki moleküler kristallerden farkı nedir diye düşüneceksiniz. Atomların kovalent bağları sürekli devam ettirmesiyle oluşan A yapılı kristallerdir. Biraz önceki moleküler kristallerde kovalent bileşikler bir noktada bitiyor. Molekülün içinde kovalent bileşik var. Bir molekülle öbür molekülün arasında kovalent bağ değil, bir molekülle diğer molekülün arasında London gibi, hidrojen bağı gibi bir takım zayıf etkileşimler var. Fakat bunda öyle değil. Kovalent kristallerde kovalent bağ sürekli devamlılık gösteriyor. O yüzden de A yapılı kovalent katılar yüksek erime ve kaynama noktalarına sahiptirler. Çünkü atomları arasında zayıf etkileşim yok ya da moleküller arasında zayıf etkileşim yok. Atomları ya da moleküllerin arasında sürekli devam eden kovalent bağlar var. O yüzden de erime kaynama noktaları moleküler kristallere göre daha yüksek kovalent kristallerin. Tekrar eden kovalent bağ var. Tekrar eden bu kovalent bağ sert ve dayanıklı olmalarını sağlamaktadır. Mesela elması düşünecek olursak elmasta bir karbon atomu 4 tane karbon atomuna kovalent bağla bağlanır. Bağlandığı 4 karbon atomu da kendileri 4 taneye bağlanırlar.
Ve her bağlanan 4 taneye daha bağlandığı için bu kristal yapı bu şekilde devam edip gider. Aradaki bağların hepsi kovalent bağdır. Aradaki bağların hepsi kovalent bağ olduğu için, hiç zayıf etkileşim bulunmadığı için erime kaynama noktası yüksek, kendisi sert ve oldukça dayanıklıdır. Hatta elmas yeryüzündeki en dayanıklı maddelerden bir tanesidir. İnşaat malzemelerini keserken, sert bir takım malzemeleri keserken elektronik cihazların ucunda elmas kullanılmaktadır. Kesici alet olarak dayanıklı olması sebebiyle. Peki böyle tekrar eden kovalent bağ başka hangi maddelerde var? Kovalent kristal başka, elmastan başka hangi maddeler? Mesela grafit. Grafik yazmışız. Grafit olacak burası. Grafit maddesi de yine elmas gibi kovalent kristaldir. Kovalent bağ sürekli devam eder. Kuarts adını verdiğimiz silisyum dioksit de yine kovalent bir kristaldir. Kovalent yapı sürekli olarak devam etmektedir. Silisyum karbür yine kovalent kristaldir. Silisyum nitrür yine kovalent kristaldir. Demek ki elmas, kuarts, grafit gibi silisyum karbür, silisyum oksit, silisyum nitrür gibi bir takım maddeler kovalent katılara, kovalent kristallere örnek olarak verilmektedir. Elmasta karbon atomu diğer 4 karbon atomu ile kovalent bağ yapmaktadır. Bağ sürekli olarak devam etmektedir. Elmas en sağlam kovalent kristaldir. Yine şurada bir cümle düşüklüğümüz olmuş. Elektronik kesici aletlerde sertliği ve sağlamlığı nedeniyle uç olarak elmas kullanılmaktadır. Keskinliği sebebiyle, dayanıklılığı sebebiyle. Aşağıdakilerden kaç tanesi moleküler kristaldir diye soruyor sorumuzda. Grafit, grafit kovalenttir kıymetli gençler. Kovalent kristaldir. Karbondioksit evet moleküler kristal. H2O evet moleküler kristal. Cl2 evet moleküler kristal. Elmas hayır. Elmas yine kovalent ağ yapısını sürekli devam ettiği kovalent kristal. Sodyum klorür ise biri metal biri ametal iyonik kristal. Dolayısıyla bakalım burada moleküler kristal olan karbondioksit, su ve klordur. Dolayısıyla 3 tanesi burada moleküler kristaldir. Grafitle elmas kovalent kristalken sodyum klorür de iyonik kristal yapısı göstermektedir burada. Son bir kısmımız kaldı. O da metalik kristallerdir. Metal atomlarının hepiniz biliyorsunuz elektronlarını havuza verdiğini, elektronlarını kolay verdiğini. O yüzden elektronlarını havuza veriyorlar ve kendileri katyon oluşturuyorlar. Daha sonra bu katyonlarla havuzdaki elektronlar arasında metalik bağ kuruluyor, bir çekim kuvveti kuruluyor. Elektronlar o metal boyunca bütün katyonlar tarafından bir nevi gezerek her birinde bulunma özelliği gösteriyorlar.
Dolayısıyla buna da biz metalik bağ diyoruz. Aslında en basit kristal yapı, en düzenli kristal yapı ve en kararlı kristal yapı metalik kristallere aittir. Yani metalik bağ içeren maddelere aittir. Metalik bağ güçlü bağ olduğundan erime ve kaynama noktaları yüksektir. Çok yüksek olanları da var. Böyle 20-25 derece gibi olanları da bulunmaktadır. Örneğin gümüşünki 3680, lityumunki bildiğim kadarıyla 160 var. Yani tam kesin olarak da hatırlamıyorum. 60 ile 160 arasında bir şeydi. Çok yüksek bir şey değildi. Burada unutmuşum yazmayı. Civa hariç oda koşullarında katıdır metalik kristaller. Dolayısıyla civaya metalik kristal pek diyemiyoruz. Çünkü dondurulduğu zaman aslında yani oda koşullarında sıvı özelliği gösteriyor. Ancak soğutulursa bir metalik kristal olma özelliği ne yapabilir? Gösterebilir. Elektriği iletmektedirler, parlaktırlar, dövülerek tel ve levha haline getirilebilirler. Havuza verilen elektron sayısı arttıkça metalik bağın gücü artacaktır. Bu da erime ve kaynama noktasını yükseltmesine ve daha sert olmasına sebep olacaktır. Örneğin sodyum havuza 1 elektron verirken alüminyum havuza 3 elektron vermektedir. Bu da alüminyumun erime kaynama noktasının daha yüksek olmasını ve alüminyumun sodyuma göre daha sert bir madde olmasını sağlamaktadır. Yine çapı büyük olan bir takım metal atomlarında daha zayıf bağlar söz konusudur çapı büyük olanlarda. O yüzden çapı büyük olanların erime kaynama noktası düşüktür. Daha yumuşaktır. Mesela sodyumla potasyum karşılaştırdığımızda sodyumda 3 yörünge varken potasyumda 4 yörünge vardır. Potasyumun çapı daha büyüktür. Çapı daha büyük olduğu için daha zayıf metalik bağ içermektedir. O yüzden de daha yumuşaktır ve erime noktası daha düşüktür sodyuma göre. Ve şekil olarak gösterecek olursak şayet şurada görmüş olduğumuz gibi işte bir takım katyonlar, katyonların arasında bir takım işte elektronlar. Bu da metalik bağın yapısını oluşturuyor. Günlük hayatta karşılaştığımız metalik kristaller işte altın, bakır, çinko, gümüş, platin, kalay, demir gibi bir takım maddeler günlük hayatta karşılaştığımız metalik kristallerdir. Hemen birlikte soru cevaplayalım. Aşağıdakilerden hangisi amorf bir katıdır diye sormuş. Amorf neydi? Isıtıldığında yumuşama gösterendi. Belli bir erime noktası olmayandı. Bakalım burada ısıtıldığında yumuşayan cam var kıymetli gençler. Dolayısıyla buradaki amorf maddemiz camdır. Zaten sayarken de cam, lastikler, plastikler, tereyağını saymıştık hatırlarsanız amorf maddelere. Aşağıdaki ifadelerden hangileri doğrudur diye sormuş bu sorumuzda da. Karbondioksit ve H2O kovalent kristal katıdır. Hayır, değildir. Bunlar moleküler kristaldir. Çünkü bu apolar olduğu için molekülleri arasında molekülleri arasında London kuvvetlerini bulundurur. Bu da moleküller arasında hidrojen bağını bulundurur. Dolayısıyla bunlar moleküler kristallerdir. Kovalent kristal olması için kovalent bağın sürekli devam etmesi gerekiyor. Bunlar da bir H2O molekülü bittiğinde kovalent bağ bitmiş oluyor. Diğer H2O'nun yine içinde var. İkisinin arasında hidrojen bağı var. Dolayısıyla süreklilik arz eden bir kovalent bağ söz konusu değil. Bunlar moleküler kristaller. Kovalent kristal denildiği zaman bizim aklımıza gelmesi gereken elmas, grafit, kuarts, işte silisyum karbür, silisyum nitrür, silisyum oksit gibi bir takım maddeler olmalıdır. Karbondioksit, H2O gibi maddeler moleküler kristaldir. Kovalent kristal değildir. Eksimizi koyduk. Cam ve plastik amorf katıdır. Bu doğru. Cam, plastik, tereyağı ve lastikler amorf maddelerdir. Doğru. İyonik kristaller katı halde elektriği iletirler demiş. Kesinlikle yanlış. İyonik kristaller sadece eritildiklerinde ve suda çözündüklerinde elektriği iletirler. Katı iken elektriği iletmezler. Burada doğru olan yalnız 2'dir kıymetli gençler. Cevabımız C şıkkıdır. Aşağıdaki moleküler katılardan hangilerinde moleküler arası kuvvetler doğru verilmiştir? I2, Cl2, N2'de London kuvvetleri demiş. Evet doğru. Çünkü bunlar apolar moleküller. Apolar oldukları için de moleküller arasında London kuvvetleri etkindir. Doğru. Karbondioksit, karbon tetraklorür, C2H6 dipol dipol kuvvetleri oldukça yanlış. Çünkü bunlar her ne kadar içlerinde polar kovalent bağ içerseler bile hatırlarsanız bunlar indüklenmiş dipoldü. Yani polarlık etkisi birbirini yok ediyordu iki tarafın. Dolayısıyla bunlar da London kuvvetleri etkin olmuş oluyordu. Apolar molekül oldukları için. Dolayısıyla bu da yanlış olmuş oluyor. Dipol dipol kuvvetleri değil, bunlar da London kuvvetleri söz konusudur. H2O, CH4 ve BH3'te de hidrojen bağı demiş. H2O'da hidrojen bağının bulunduğu doğru. Ama CH4 yani metanda kesinlikle hidrojen bağı yoktur kıymetli gençler. Çünkü CH4 apolar bir moleküldür. Apolar olduğu için de London kuvveti bulundurur. Hidrojen bağı bulundurmaz. BH3 de yani şu hidrojeni gördüğümüzde hidrojen bağı zannetmeyeceğiz. Hidrojen bağının olması için azot, flor ya da oksijenin hidrojenle bağ yapması gerekiyordu hatırlarsanız. Dolayısıyla bunlarda hidrojen yok. BH3 de yine apolar bir molekül. London kuvveti içerir. Hidrojen bağı içermez. Dolayısıyla bu da yanlış olmuş oluyor. Burada da sadece bir numaralı şıkkımız doğrudur. Cevabımız da A şıkkıdır. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın kıymetli gençler.